Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Unga Craft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Birazcık video dışı bir şeyler yaptım ama çok bir şey yapmadım, merak etmeyin. Mining level 5 oldum. Artık bunu gördüğünüz gibi kullanabiliyorum da biraz kendimi iyileştirmem lazım çünkü her tarafım kırıldı. Hatta dur, uğraşıyorum ki. Evet, kendimi öldürdüm. Taş eşyalara geçeceğiz bu bölümde en sonunda. Bu arada bu bölüm aynı gün çekiliyor ama siz bu bölümü yarın izleyeceksiniz. Evet, 16 tane taş topladım. Buradaki yabani meyveleri alalım. Sonuçta acıkıyoruz yani. Zombi, sen buraya nasıl geldiniz? Ne oluyor? Çok korktum. Anne kamerayı getirme. Ne alaka? Ve bu niye full set? Allah'ım, korkuyorum. Ya bir gidin evimden. Allah'ım. Ya niye buradasınız? Eh be. Ha, bunu da giyemiyorum ki zaten. Kazma mı kır? Yok, bununla vurmasam. Ne oldu şimdi? Yani buraya düştünüz ve bana artık vuramazsınız. Oyunda bir bug sayesinde ben size vurabilirim ama. Amacın ne söyler misin? Heh. Amacın ne? Beni öldürmek mi? Rüyanda anca öldürürsün sen.
Bu bölümde gelişeceğiz bayağı. Keşif yapmayacağız. Ama gelişeceğiz. Benim kullanabildiğim bana bir silah lazım. Mesela tahta kılıç kaç seviye? 3 seviye istiyor. Ama yuh. Şimdi bana ne vurdu? Allah'ım ya Rabbim, siz 7/24 spawn mı oluyorsunuz? Niye her baktığımda iskelet var? Yeter. Ya siz niye 7/24 buradasınız ya? Anne kamerayı getir. Allah. Ya. Elim kırılacak ama olsun. Ah. Gel bakayım sen. Öldüm yine arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Benden uzak dur artık. Hi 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 ha. Hak etti. Kil topu yap. Ya da dur. Biraz şöyle yapabiliriz. Sonuçta biz kullanmıyoruz bunları. Biz anca tahta şey kullanabiliyoruz en fazla.
Buraya yol yapabiliriz. Ama sınırsız su kaynağına da ihtiyacımız var. Su içmek için. Burası sınırsız zaten. Buradan içeriz biz suyu. Allah'ım. Niye her tarafta öcü böcü var? E niye boss var? Ya sen yok. Ben köye gidip geleyim. Geldim en sonunda köy. Köylüler bakın, bunlara çok ihtiyacım var. Alıyorum. Eğer bana dokunursanız hiç iyi şeyler yaşamazsınız. Merhaba Bay Demir Adam. Tony Stark. Çin'den aldığım Tony Stark. Ödüm koptu. Siz gider misiniz acaba? Oha, ekmek. Bunu lütfen kırayım. Tamam, bu bize lazım. Vallahi normalde hiç köylülerin sandıklarını açmazdım. Sadece büyücü craft'ı açardım. Ben burada her şeyi yaparım. Oh. Şu kömürü kırayım. Ama hayır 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 hayır. Kurtarın beni, kurtarın beni, kurtarın beni. Donuyordum neredeyse. Aha, bekleyin. Şunları öldürebiliriz. Bu perileri, bunlar zararsızdır. Üzgünüm peri. Seni öldürmek zorundayım. Üzgünüm.
Öl. Ya bir gidin domçeler ya. Nereye gitti bu? Tekrar bir orta. Anam, Samuray Jack. Samuray Jack'i görüyor musunuz? Samuray Jack'in dedesi. Ne haber Samuray abi? Samuray abi, beni bırakır mısın lütfen? Alın bakın. Çok görmek istiyorsanız alın size bal kabağı canavarı. Evet, şimdi birdiler, iki oldular. Şimdi üç oldular. <laughs> Peşimde üç tane silahlı adam var. İki oldular. Üç, dört oldular. Beş, altı. Peşimde sürü var. Eyvah. Merhaba. <laughs> Ben çok masum biriyim. İyi ki bu hızlı yeniliyor. Merhaba beyefendi, peşimi bırakır mısınız? Koş Uras, koş Uras, koş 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 koş. Koş koş koş. Nanik nanik. Allah. Beni unuttu galiba. E ben nasıl geri döneceğim? Ne oldu? Allah, onlara nasıl? 7 vurdum ben size. Minecraft'ta koyundan kaçan ilk insanım galiba.
Dını dını dın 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 dını. Ne haber? Allah! Anam. Hayır, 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 hayır. Ha, arkamda kimse yokmuş. Ama artık olacak. Tavuklar gıt gıt gıt. Aa, bu tavuklar niye o kadar hızlı? Evet, peşimde tavuklar var. Tavuktan da kaçan ilk insanım galiba. Minecraft ama tavuklardan kaçmazsam oyun biter. Biraz saçmaladım, evet. Abi beni öldürün artık. Ben evime gitmek istiyorum. Tavuklar beni lütfen öldürün. Ben kötü bir adamım. Bakın size vuruyorum. Huh. Kaç vuruyor? Yarım kalp vuruyorlarmış. Toplam ikişer ikişer iki. Öf, burayı da böcekler istila etti zaten. Ana gitmişler mi? Görmüyorum buradan hiçbir şey. Yaşasın. Sonunda evimi geri aldım. Benim şeyler kaç statlar? 4 1 1 1 5. Taş şey kaçtı. Onu unuttum. Ona bakmam lazım. Karakter sen de işin gücün yok. Isınıp ısınıp duruyorsun. Buraya sana özel bölge yaptık zaten. Bu karakterin adı Isınan 3000 olsun diyenler yoruma evet olsun desinler. Evet, her şeyimi orada unutmuşum. Şimdi tekrardan odun kırmam lazım. Ve orada bir tane şey var. Unuttum ismini. Taş sonra toplarız taş. Ya ne güzel gitti demiştim ya.
Neyse. Böcekler istila edip duruyor. Videoyu başlatmadan önce de o böceklerden vardı. Hala varlar yani, bir şey değişmedi. Ya sıkma sıkma sıkma. Ben de insanım he. Ben de insanım. Yaratık değilim ki. Bak sıkma diyorum. Sıkma. Hak etti. Senin yüzünden 2 saatte anca kıracağım. Of, iyi ki burada ol. Bloğum olsun lütfen. Yaşasın. Köpek git lütfen. Uğraşamam ben sizinle. En azından bunları kırabiliyoruz. Uzun sürse de. Videoyu. Ya Allah! Allah bismillah, Allah'ım sen beni koru. Sen. Aa, bir dakika, bu bana vurmuyor. Ama ben onu öldürürüm o zaman. Dur şurada. Bunu öldürürsek içinden çok güzel şeyler çıkabilir. Onu aslında şu an bir vuruyoruz. Yukarıda 2 yazıyor da. Aslında bir yarım kalp. Bütün kılıçlarımı kullanacağım ve seni öldüreceğim. Bana vurmasın yeter. Veya onun çocukları da var. Onlar da vurmasın.
Şu an çok mutluyum. Bu bana direkt öldürecek sanmıştım. Video başlamayacaktım. Zaten bunu da giymiyorum. Üstünden çıkıyor bakın. Bunun arasındaki fark ne? Bunda eklem bacaklar kıyameti 4 var yani. O zırha basılan bir şey diye biliyorum ben. Seni öldüreceğim ve içinden çok güzel bir şey çıkacak. Ant Queen. Yani karınca kraliçesi. Doğru mu söyledim değil mi arkadaşlar? Bunun gibi fazlasıyla boss vardı bunda. Aha, taktik buldum. Bir dakika. Ah be. Burası benim evim ve sizi istemiyorum. Sonraki bölümlerde istediğiniz kadar gelin. Ama ilk bölümlerde gelmeyin. Ya da bunun diğer kılıcını yapabilsem. Sen öleceksin. Sen ölmek için doğmuşsun. Çok iyiyim. Bu boss'u kesersek içinden hem bayağı XP çıkar ve bir tane kolye çıkacak. Yok, kolye değil de yüzük çıkacak. Ve o ilk bölümlerde dünyanın en iyi şeyi olabilir. Ama özelliğini bilmiyorum ama bayağı güzel bir şey diye tahmin ediyorum. Çocuklarını bir daha göremeyeceksin. Üzgünüm kraliçe. Allah! Ne yaptım ben? Ben mal gibi bir şeyim ya. Öl. Öl, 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 öl. Öldürdük. Evet. 7 XP oldu. Olsun.
Yüzük çıktı mı? Bakayım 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 bakayım. Ah be, çıkmamış mı? Of, yüzük çıkmamış. Bu var da bu ne bilmiyorum. Böyle bir şeyimiz var. Sonracığıma başka hiçbir şeyimiz yok. Bunu kullanamıyoruz. Ama 3 tane güç parçası çıktı. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Bu ne? Evet. Şimdi şu son durability'sini ay. Ya burayı balık. Ben şuradan bir slash kile çekeyim. Slash ay E çekmeyeyim. E çekersem bütün her şey yok olur. Oh. Yeniden doğdum resmen. Bu kadar mı fark eder? Buraya meşale koyalım burada. Hiç canavar manavara uğraşamam. Daha demin zaten dünya en güçlü, aslında o kadar güçlü de olması o değil de bana göre dünyanın en güçlü boss'unu kestim. Allah, ben bunu aldım. Oh, en azından kazabiliyorum bir şeyleri. Neyse ben uyuyup başlatayım videoyu. Yanlışlıkla uyumak yerine savaştım ama uyudum. Boss değildi de onun çocukları geldi. Bir dakika, o ölünce çocuklarıyla beraber gitti. Daha yeni demir buldum yani. Bir dahaki bölümde köyü korunaklı yaparız. Bugün Technocraft gelir mi emin değilim. Bir dakika. Normalde ben bunu yarın atacağım. Bir dakika. Her şey ters. Neyse. Yani 4 Kasım'da Technocraft gelir mi bilmiyorum. Şimdi bunu kullanabildiğimi söyle lütfen bana oyuncuk. Oyun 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 sahur anomali makamali.
Şimdi oh, en azından taş baltaya da geçtik. Sandık yapalım bir tane. Şunu bunun içine koy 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 koy. Oh. Neyse arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna geliyorum. Bu bir stok videodur. Yani biz şu anda 4 Kasım'da çekiyorum ben bu videoyu ama siz bunu yarın izleyeceksiniz. Neyse, kendinize iyi bakın. Unga bunga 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 unga.